Yani bazen böyle kulağıma geliyor, işte yüz rekat namaz kılacaksın, bilmem, böyle olacak, böyle olacak. Yani bunlara pek itibar etmeyin. Bu geceler, genel olarak kandil gecelerine ait olan şu kadar namaz kılmak, bu kadar namaz kılmak şeklinde olan yani söylentiler ben görmedim şimdiye kadar. Yani böyle bir şey hadiste de görmedim. Ulemamızın da söylediğini görmedim. Evet. E, o bakımdan fıkıh alimlerimizin, yani onu kastediyorum. Bu gecenin değerlendirmesi kısa yoldan biraz Kur'an okursunuz. Yevmi zikrinizi yapmamışsanız yaparsınız. Yapmışsanız gene bir daha böyle yani otuz üçer otuz üçer defa yaparsınız. otuz üçer defa. Tabi lafza, lafzatullah yüz, yüzer defa yaparsınız. Ondan sonra namaz, nafile namaz dedim ya, yok. Bu gece için böyle bir şey yok. Ee, ben onu söylüyorum. Yıllardan beri de bunu diyorum bu gecelerde. Yani o nafile namazlar vardır kılın şeklinde, onlara itibar etmeden içimizde bilmiyorum sahibi tertip olan var mıdır? Yani hiç namaz kazayı kalmamış. Sahibi tertip o demek. Altı vakit namazdan vakit namazdan başka. Yani bir günlük ve bir de ondan sonra bir vakit daha. Sabahtan ikin, sabahtan yatsı, ondan sonra da sabah namazına kadar, yani altı vakit. Üzerinde kaza geçmemiş olan kimseye sahibi tertip denir. Böyle insanlar nadirattandır yani, bulunur mu bulunmaz mı? Evet, o bakımdan yani sahip tertip budur. Kazaya kalan namazlarımızı behemehal evet kaza edelim. Bu gece kılmak istiyorsan onu yap. Hiç olmazsa bir günlük kaza kılın. Ve sair vakitlerinizde de kılın. Bunlar borçlu olarak huzur Rabbul Alemine gitmeyelim. Ben öyle görüyorum. Yani birçoklarının çok kaza namazı var. Bunları artık nasıl kılacaksın? Yani şimdi bir aylık namazı düşünün. Bir günlük namaz kırk rekat ediyor bıraktığın zaman. Bir aylık namaz, bir aylık olursa ne olur? Siz söyleyin bakayım hesapçılar.
bin iki yüz. bin iki yüz.
Değil mi? üç, dört, on iki. Ne kadar eder?
bin iki yüz.
Efendim?
bin iki yüz eder.
bin iki yüz. Ne ediyor? Rekat mı? bin iki yüz rekat. Nasıl kılacaksınız yani bir aylık namaz kılın? Değil mi? Bırakmayalım. Akil baliğ olduktan sonra bu bize emirdir. Bu hususta sevgili Peygamber emrediyor. Yani çok vakitlerimiz çok boşuna geçiyor. Çok boşuna gidiyor.
Özellikle tabii bu artık bir musibet, fitne haline gelmiş. Evlere giren televizyonlar artık onlar, onların pabucu dama atıldı. Şimdi daha şeyler, cep telefonlar falan. İhtiyaç kullanalım tabii. Bu bir ihtiyaç. Çok güzel. Faydalı şeyler var, güzel şeyler var ama değil mi? Saatlerimizi de onlara şey yapma. Onun, onun için gençlerimiz buna çok müptela olmuşlar. Nasıl kurtulurlar bilmiyorum. Bu itibarla yani onlara sarf ettiğimiz zamanları biraz namazlarımıza kazaya bırakalım diyorum. Tavsiye ediyorum. Yapalım. İşte bu şekilde biraz Kur'an'la. Bir, bir cüz Kur'an mı okursun? Yapamam hocam. E, yarım cüz oku. Yani iki hizb oku. Hizb biliyorsunuz. Evet. Veyahut da bir hizb oku. Hiç ok- okuyamıyorsan, yani okuyamıyorsan derken hani vaktin olmaz belki ama vakit geceleri çok uzun. Çalışanlar için biraz istirahate ihtiyaç vardır. Bunları yapalım. İnşallah. Ve Peygamberimizin tabii duası var. Nedir o dua? Allahümme efendim?
İnneke afuv. İnneke afuv.
Hayır o değil.
Allahümme barik.
O, o nerede? Şeyde Miraç Kandili için. Allah'ım Allahümme barik lena barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl. Mübarek bereketli. Her bakımdan bereket. Rızık bakımından, amel bakımından ya bereket deyip geçmemek lazım. Bir insan, bir Cenab-ı Allah bir evden bereketi alırsa bitti. Bereketsizlik olursa. Bak bir bereketsizlik var dünyamız üzerinde. Zamanlarımızda da vakitlerimizde bir bereketsizlik var. Bereket yok, bereket kalkmış. Kötü şeyler mi söylüyorum? Yani olanları söylüyorum. Ben hani bazen hutbelerimde de söylüyorum burada. Bir şöyle olacak, ahiret gününde şöyle var, dünyada şöyle şöyle olacak veya fitneler, ahiret alemi, cehennem şöyle, kıyamet şöyle olacak. Ya bildirmese Cenab-ı Allah bildirir. Ben kimseye yani korku ne diyorum, pompalamıyorum. <laughs> Yani Kur'an-ı Kerim'in şeysi, hatırlatıyorum. Değil mi? İş işten geçtikten sonra aman pişman olun demenin bir manası yok. Ömürler geçiyor. E, hayat, ömür en büyük sermaye. Sevgili Peygamberimiz diyor ki, geçmiş olan dünü, yani bir daha sana dönmeyecek kıyamete kadar veya hayatın boyu dönmeyecek. Hatta kıyamete kadar diyelim. Dönmeyecek. Dünyaları versen o dün geçirdiğin bir saati geri çeviremiyorsun. Bu gidiyor. Bu öyle dönüyor, gidiyor. Dünyanın da ömrü var. O itibarla dediğimiz gibi biraz Kur'an okuyalım. Evlerimiz Kur'an'la şenlensin.